Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızda olacağız. Bugünkü konumuz ilkokul düzeyinde olacak. Videoya geçmeden önce introyu bir izleyelim. Sonra videonun detaylarına geçebiliriz arkadaşlar. Dediğimiz gibi ilkokul düzeyinde bir maket yapacağız arkadaşlar. Konumuz İngilizce. İngilizceden sınıf objelerinin olduğu bir maket hazırlayacağız. Bir puzzle tarzında bir şey yapmak istiyoruz. Bununla ilgili kanalda aslında farklı İngilizce ile ilgili farklı birçok video var. Onlara da göz atabilirsiniz. Onlar da çok faydalı olabilir. Bu da yeni bir video olacak arkadaşlar size. Bunun için iki tane 35'e 50 mukavvaya ihtiyacımız var. Hatta 3 tane var. 3 tane 35'e 50 mukavvaya ihtiyacımız var. Bir dakika. Ben şimdi şöyle bir koli kartonu kullanacağım. Siz bunun yerine bunu bulamayabilirsiniz. Direkt mukavva da kullanabilirsiniz. Şöyle bir mukavva kullanabilirsiniz. Böyle 3 tane mukavvaya ihtiyacımız olacak. En az 3 tane. Hatta bunları da yaptığımızda 4 tane. 35'e 50 boyutta 4 tane mukavvaya ihtiyacınız var arkadaşlar. Bu sınıf objelerimizin resimleri bu. Ben bunun PDF'ini kanalın videonun altındaki açıklamaya ekleyeceğim. Bu resimler ve de resimlerin İngilizce adları olacak. Onları ekleyeceğim. Onlardan da yararlanabilirsiniz. Bu kağıt yapışkanlı kağıt. Ben yapışkanlı kağıda baskı aldım. Siz de yapışkanlı kağıda baskı alırsanız bunu kestikten sonra biz bunlar ince kalın olması için bir mukavvaya yapıştıracağız. Yapışkanlı kağıda alırsanız yapıştırması daha kolay olur. Yapışkanlı kağıda alırsanız yapıştırması daha kolay olur arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş videoya geçelim. Dediğim gibi ben bir koli kartonu parçası kullanıyorum. Bulabilirseniz böyle düzgün bir koli kartonu. Bunlar daha kalın olduğu için, daha geniş olduğu için şu aralık daha uygun olacaktır. Ama yoksa da önemli değil. Bunun yerine normal kırtasiyelerden bulabileceğiniz bir mukavva kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş videoya geçelim ve projeyi tamamlayalım arkadaşlar. Bu da yazılarımız arkadaşlar. Bunların hepsini dediğim gibi ben açıklamaya ekleyeceğim. PDF olarak oradan çıkartabilirsiniz. Şimdi stickerlı kağıdın güzelliği ne demiştik? Şöyle bir daha bunu uhu ile yapıştırıcı ile yapışmaya uğraşmıyorsunuz. Çıkartıp yapıştırdığınız zaman direkt işlem olmuş oluyor. Daha sonra bunları biz buradan düzgün bir şekilde keseceğiz arkadaşlar. Kesme biçme işlemlerini detaylı olarak göstermeyeceğim. Herkes kesmenin nasıl yapılacağını biliyordur. Bazı sadece özel dikkat edilmesi gereken noktalar olacak. Oralarda anlatacağım arkadaşlar.
Şimdi bunu yapmamız gereken her bir kutuyu ayrı ayrı keseceğiz. Arkadaşlar bunları böyle tek tek kestik. Şimdi olay bu. Bu orta katman zeminimiz. Yani bunlara bir yuva açacağız. Şunlar için bu kartonda bir yuva açacağız. Bunun için eşit şekilde dizip bunların her birine, orada gözükmüyor olabilir ama şöyle yapayım. Şöyle kutucuklar çizdik. Bunlardan hepsinde var. Bu şekilde kutucuklar çizdik. Şimdi bunu maket bıçağıyla buradan oyup çok dikkat ederek, eğer bunu yapacak bir küçük çocuksa maket bıçağını tek başına kullanmamalı. Onu uyarayım. Keskin bir maket bıçağı ucuyla bunu buradan oyup çıkartacağız. Şimdi bir tane yapayım, göstereceğim size arkadaşlar. İstediğimiz bu. Hepsine bunu tek tek yapacağız. Bu yuvaya giren bir kart olacak arkadaşlar. Puzzle'ı bu şekilde oluşturacağız. Diğerlerini de keselim, devam edelim. Şimdi arkadaşlar hepsini buna göre kestik. Yani yuvalarını açtık. Daha sonra bunların kenarından küçük bir kesik açacağız. Parmak girsin diye. Onu en son yapacağım. Göreceksiniz. Şimdi bunun arkasına bir kapak koymamız gerekiyor. Sebebi şu. Bunu kaldırdığınız zaman bakın bunlar çıkıyor buradan. Çıkıyor. O yüzden bunun arka tarafına bir mukavva yerleştireceğiz. Şöyle bir mukavva yerleştireceğiz. Ön taraftan göstereyim. Görünüşte böyle olacak arkadaşlar. Bunu buna yapıştırayım. Devam edelim. Arkadaşlar şimdi bunları ayarladık. Şunu şöyle göstereyim. Bakın böyle bir köşe açtığımız zaman çıkartması takması daha kolay oluyor. Yani burası tutma yeri gibi düşünün. Bu yazıların hepsini kestim. Şöyle bir şey tavsiyede bulunayım. Bunları yuvasına yerleştirin. Çünkü her birini keserken farklı ölçekler olacak. Yuvaya yerleştirin. Yerleştirdiğiniz yuvaya göre isimleri yapıştırın ki uymamazlık olmasın. Sonra bunları böyle tek tek yapıştırabilirsiniz arkadaşlar.
İlkokul düzeyinde bir maket. İş göreceğini düşünüyorum. Hatta derslerde bile kullanılabilir. Eğitim amacıyla kullanılabilir. Çünkü puzzle olarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir cep yaptım buraya. Hani bunu yapabilirsiniz de yapmayabilirsiniz de. Bu sonradan aklıma gelen bir şeydi. İsterseniz böyle bir şey yapabilirsiniz. Bu hem ders olarak da kullanılabilir okullarda. Yani kendi sınıfınızda puzzle olarak kullanılabilir. Mesela çocuk buradan bu kartı aldı. Doğru yere yerleştirdi. Tek tek yapabilir. İsterse sırayla öğrenciler sırayla da yapabilir. Şöyle bir şey çıkıyor ortaya arkadaşlar. Bence güzel bir maket oldu. Sorularınız olursa mutlaka videonun altına yorumlara sorabilirsiniz arkadaşlar. Hepsine tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Evet, maketimiz bu. Şu boşluğa öğrencinin bilgileri yazılabilir. Tekrardan böyle toplanıp bu yuvasına yerleştirebiliriz. Herkese iyi seyirler. Kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara mutlaka yazabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz bizi mutlu etmiş olursunuz. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.